Çok sağ ol oğlum. Ver bakalım. Ah, ah, oğlum ne yapıyorsun? Ya Allah Allah.
<laughs>
Yusuf Ayaz ne yapıyorsun oğlum? Şu halime bak ya.
Sana kışkırtma yaptık. Yusuf Ayaz.
Efendim.
Aklıma bir fikir geldi biliyor musun?
Ne geldi?
Ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağız?
Babana kışkırtma yapacağız. Yapalım mı? Hadi yapalım.
Yapalım.
Hazır mısın?
Hadi.
Gel.
Gel.
Geç bakalım.
Aa Yusuf Ayaz geldi mi oğlum?
Evet.
Gel gel, ben de bizim kanala bakıyordum ya. Bayağı da video atmışız ha.
Evet.
Evet, iyi gidiyoruz, iyi ilerliyoruz. Böyle devam, tamam mı? Babacığım bana bir su getirir misin ya?
Tamam.
Çok susadım, acayip susadım.
Tamam.
Hadi teşekkür ederim.
Tamam. <laughs>
Hadi.
Aa babacığım teşekkür ederim ya. Çok sağ ol oğlum. Ver bakalım. Ah, ah, oğlum ne yapıyorsun? Ya Allah Allah.
<laughs>
Yusuf Ayaz ne yapıyorsun oğlum? Şu halime bak ya.
Sana kışkırtma yaptık.
Aa Ayşe sen. Ya alacağınız olsun ama ya. Şu üstüme bak ya. Baksana sırılsıklam oldum. Aa.
Bir şey olmaz.
Bak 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 şuna bak ya.
Çok güzel oldu.
Ya nesi güzel.
<laughs>
Yusuf Ayaz oğlum. Ya niye ya? Ya bırak oğlum ya.
Gel oğlum gel.
Tam istemiyorum su falan.
<laughs>
Odadan çıkar mısınız ya? Ben biraz uzanacağım.
Çıkmıyoruz.
Çıkın odadan, ben şuraya biraz uzanacağım ya.
Çıkmıyoruz. Tamam. Hadi gel.
Allah Allah.
Hadi biz gidelim oğlum gel. Gel oğlum gel.
Bu nedir ya?
Gel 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 gel.
Bir tane de ben buldum ben.
Bir plan daha düşünmemiz lazım. Buldun mu?
Evet.
Ne?
Üstüne tıraş köpüğü.
Aa, çok iyi fikir. Şimdi dur. Sessizce. Baban uzandı mı bakalım hemen. Kapının oradan bak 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 bak. Uyuyor mu? Uyuyor mu? Tamam. Tıraş köpüğü de burada. <laughs> Hadi bakalım. Sessizce gidiyoruz. Tamam. Şimdi oğlum uyuyor uyuyor. Ama bilmiyor. Uyandırmamız lazım onu. Tamam olsun, bir şey olmaz oğlum. Şimdi ne yap biliyor musun? Şöyle bir gıdıklar gibi böyle yap. Gıdıklar gibi yap, gıdıklar. Yavaş yavaş yap.
Lan ne oluyor?
Yavaş yavaş.
Benim yüzümde ne var ya?
Bir şey yok.
Lan nasıl bir şey yok? Aa, gözüm yanıyor.
Aa.
Ya yüzümde ne var benim? Aa, oğlum gözüm yanıyor. Ne sürdünüz? Aa,
Sana kışkırtma yaptık. Tıraş köpüğü bu.
aa, ya göremiyorum. Kör oldum. Ne kışkırtması?
Ne kör olması ya.
Gel baba yüzünü
Oğlum ah göremiyorum ya. Dur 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 Yusuf Ayaz, dur. Neredesiniz?
Yok.
Buradayız, buradayız. Elimi tut.
Oğlum göremiyorum, kör oldum.
Bu benim.
Ne kör olması ya. Köpük sadece.
Ya Yusuf Ayaz beni götür banyoya.
Hadi
Götürüyorum.
Ah oğlum göremiyorum.
götür.
Dikkat etsene. Aa şu halime bak ya. Oğlum bu kimin başının altından çıkıyor? Yusuf Ayaz, o üstüm hala ıslak. Gözüme köpük sıkmışsın.
Özür dileyim.
Babacım aa.
Derslerimi yaptığım için özür dileyim.
Oğlum gözüm...
<laughs>
Yok ben şu an hiçbir şey yaptıramam. Hadi çıkın buradan.
Yaptım.
Hadi çıkın odadan.
Çıkmıyoruz ya. Niye?
Çıkmıyoruz ya.
Babacım bak bunun intikamını alırım senden. Bana bak böyle şeyler yapma.
Özür dileyim. Özür dileyim.
Tamam hadi affettim ama bak sırılsıklam oldum. Bir de her tarafıma köpük sıkmışsınız. Ayşe bunlar senin başının altından çıkıyor.
Hayır. Hayır.
Bu çocuğun aklına gelmez böyle şeyler.
<laughs> Hayır.
O, lütfen odadan çıkar mısınız?
Hadi gidelim biz oğlum. Hadi yürü.
Çıkın odadan.
Hadi yürü Yusuf Ayaz, biz gidelim.
Allah Allah bu nedir ya?
Hadi gidelim. Gel.
Evet.
Hale bak ya.
Yusuf Ayaz.
Ne yapalım?
Bir plan yapmamız lazım.
Ben ne buldum?
Değil mi?
Ne söyleyeyim mi?
Söyle.
Babama şakacıktan benim derslerim var diyeceğim.
Hı hı.
O oturmaya çalışacak, sonra da sandalyeyi çekeceğim, düşecek.
Oğlum sana bir şey diyeyim mi? Çok iyi fikir. Ama babam bu kez çok sinirlendi. <laughs> Hadi gel gidelim. Hadi gel. Geç bakalım.
Baba, benim derslerim var da bu arada özür dileyim.
Efendim oğlum. He?
Derslerimi yapamadım da.
Babacım sabahtan beri söylesene. Yani böyle değişik değişik hareketler yapıyorsunuz ya. Hangi dersi yapamadın? Dur bakalım.
Matematik.
Matematiğin.
Evet, otur.
Tamam dur. Sen bana sayfasını göster bakalım. Hangi matematikmiş?
Şu birinci.
Tamam dur. Allah'ım yarabbim. Kalem nerede? Yusuf Ayaz. Bir daha da böyle hareketler yapmıyorsun.
Orada. Tamam.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
Hangi şurası mı? Bu sayfa mı?
Evet.
Tamam. Ah! Oğlum! Ya! Yusuf Ayaz, babacığım. Ya çuval gibi yere düştüm ya. Ayşe, bak intikamını alırım. Ya günahtır, bana da günah ya. Allah Allah. Ya şu yaptığınız hareketlere kapıyı kapatıyorum.
İyi de sen arkanı neden kontrol etmeden oturuyorsun?
Ya sandalye arkamda, neyini kontrol edeyim ben?
<laughs> Oturacağın yere neden bakmıyorsun?
Allah Allah, sandalye arkamda işte. Yusuf Ayaz oğlum annen öğretiyor değil mi bunları?
Allah Allah.
Hayır, ben öğreniyorum.
Çıkar mısın şuradan?
<laughs> Tamam hadi çık.
Kapatıyorum kapıyı. Allah buraya falan da. Bak. Gelmeyin bir daha da buraya. Hadi bakalım. Tamam hadi git gelme.
Hadi gel.
Yusuf Ayaz.
Efendim.
Bu çok ağır oldu bu kışkırtmalar. Bu kez bu akşamlık son bulsun, tamam mı? Özür dilerim.
Hayır.
Özür dileyelim babandan.
Hayır.
Sonra yine yaparız. Hadi gel. Şimdi özür diliyoruz. Hadi gel bakalım.
Özür dilerim.
Özür dileriz canım senden.
Özür dilerim.
Bir daha yapmayacağız.
Çok sinirliyim şu anda.
<laughs>
Şu anda çok sinirliyim.
Tamam. Tamam, özür diliyoruz ama.
Aa, bu ne ya? Yenilir yutulur değil yaptığınız şeyler.
Özür diledik ama. Bilerek yapmadık.
Tamam. Tamam hadi gel öpüşelim de barışalım.
Hadi öpüşün barışın.
Ama bunun intikamını alırım.
Hadi. <laughs>
Alırım intikamını.
Özür diliyoruz.
Ulan! <laughs>